Tekrar merhaba arkadaşlar. İkinci bölümle devam ediyoruz yazılıya hazırlık derslerimizin. Evet, birinci soru. Yukarıdaki modellerle inşa edilen aşağıdaki modelin cebirsel ifadesi hangisidir? Şimdi burada ne dedik? Bunlara M diyelim. Bunlara M diyelim. 1, 1, 1, 1. Fakat burada şuna dikkat edin. Bakın bu eksi M diyor. Buradan hata yapmayalım. O zaman eksi M. Ne var burada? İki tane eksi M var. O zaman eksi 2M. 1, 2, 3, 4 artı 4. Var mı şıklarda? Eksi 2M artı 4 Denizli diyoruz. İkinci soruya geldik. İkinci soruya gelmişken hemen dördüncü şifremizi verelim. Dördüncü şifremiz bir soru. İngilizce bir soru. Bana bunun sadece cevabını göndereceksiniz. Dördüncü şifre. When was Atatürk born? When was Atatürk born? Bana bunun cevabını yazıyorsunuz. Dördüncü şifre olarak 4 deyip cevabını yazıyorsunuz. When was Atatürk born? Geçtim ikinci soruya. Bir sınıftaki 10 kız öğrenci. Hemen notunuzu alın. Kızlar kaçmış? 10. Kızların sayısının 5 eksiğinin 5 eksiği yani 10 eksi 5, 5 eksiğinin 3 katı. Eksiğinin 3 katı dediği için sonucun 3 katına bakıyoruz. Kadar erkek varmış. O zaman bunun sonucu nedir? 10'dan 5 çıktı, işlem önceliği parantez içinde yapıyoruz. 5 kaldı. 3 kere 5 15. Demek ki erkeklerde neymiş? 15. Tamam, bunu da bulduk. Bizden ne istiyor? Buna göre erkeklerin sayısının kızların sayısına oranı. Hemen notunu al. Erkeklerin kızlara oranı. Erkekler kaçtı? 15. Kızlar kaçtı? 10. 15 bölü 10 şıklarda yok. O zaman ne yapıyoruz? Sadeleştiriyoruz. İkisi de 5'in katı. 5'e böldüğüm zaman 3. 5'e böldüğüm zaman 2. 3 bölü 2 var mı şıklarda? Adana diyoruz. Bakın şu notları alırsanız hata yapma ihtimaliniz iyice azalır yani. Yani not alarak yapın. 3'e geçtik. Hangisi birimli orandır diyor. Ne dedik? Hemen şunlara bakın. Saat, dakika bunlarla uğraşmayın. Bu nedir? Zaman. Bu nedir? Zaman. Zaman zamanı götürdük. Ortada birim kalmadı. Birimsiz. Uzunluk, uzunluk gitti. Uzunluk bu ne? Zaman. Saniye, zaman. Uzunlukla zaman birbirini götürmüyor. O zaman ne oldu? Ceyhan oluyor birimli. Çünkü birimler gitmiyor. Birimsiz. Birimler gittiği zaman, ortada birim kalmadığı zaman birimsiz oluyor. Dördüncü soruya baktık. Bir vazoda 4 kırmızı, 5 sarı, 6 beyaz gül vardır. Toplam gül sayısı. Hemen toplam gül sayısını şuraya not alalım. Toplam kaç tane olacak? 4, 5 daha 9, 6 daha 15. Beyaz gül sayısına oranı. Yani bize şunu soruyor. Şuraya gösteriyorum. Toplam bölü beyaz. Toplamımız neydi? 15 bölü beyaz gülümüz ne? Şurada bakın 6 tane.
Sayısının oranın 2 olması için. Oranının 2 olması. Yani bunu buna böldüğün zaman cevap 2 çıkacak. Şu anda 15'i 6'ya böldüğün zaman 2 küsür çıkıyor. Kaç tane daha beyaz gül eklenmelidir? Şimdi beyaz gül deneyelim. Şuradan 6 tane daha eklersek burası ne olur? Burası 12 oldu. Toplam da artacağı için 15 6 daha 21 bölü 12 6 olmadı. Kalem rengini değiştiriyorum derken hata yaptık, gitti. Toplam neydi bizim? Toplam bölü beyazdı. Toplamımız kaçtı? 6 4 tane 15 bölü beyaz gül 6 tane. Şu 6 olmamıştı. Şimdi 4 ekleyelim. Beyaz güle biz 4 tane eklersek 10 olur. Dolayısıyla toplam gül sayısı da artacak. 15 iken 19 olacak. 19 bölü 10. Bu da olmadı. Yeşil kalemi alalım. 2 tane ekleyelim. Şunu ekliyoruz 2. Beyaz gül 8 olur. Toplamı da artacağı için 17. 17 bölü 8 bu da olmuyor. Bu da gitti. Son olarak zaten doğru cevap muhtemelen odur. 3. Beyaz güle 3 eklersek ne olur burası? 9. 15'e de 3 ekleyeceğiz. Çünkü toplamı arttığı için. 15 3 daha ne yapar? 18. 18 9'a böldüğümüz zaman ne yapar? 2 yapar. Oran 2 oldu. Bizden de zaten bunu istiyordu. Doğru cevap nedir? Denizli. Bu sorularda bakın herhangi bir şeyin sayısı arttığı zaman toplamın da sayısı artar. Sınıf mevcuduna sınıfa diyor 3 tane daha kız geldi. Sınıfın mevcudu 37 ise kızların sayısı 3 tane arttı ama sınıfın mevcudu da artar. Genelde hata buradan yapılıyor. Lütfen buna dikkat edelim. 6. soru. Verilerin açıklığı. Açıklık neydi? En çokla en azın arasındaki fark. En çok kim? 11. En az kim? 3. 11'den 3 çıktı. Kaç kaldı? 8. Bitti bu kadar. 7. 8 n eksi 3 cebirsel ifadesinin n eşittir 11 için. En kolay soru. Ne yapıyoruz? N yerine 11 yazıyoruz. Arada ne vardı? Çarpma vardı. Çünkü 8 tane n diyor. 8 tane 11. 88. 3 çıkardık. Ne kaldı? 85 kaldı diyoruz. 8. soru. Yukarıdaki cebirsel ifadelere uygun matematik cümleleri aşağıdaki şıklarla eşleştirildiğinde hangi şıkka uygun ifade bulunmaz? Şimdi bu ne? Bir sayının 5 katının bir fazlası. Bu ne? 5'in bir sayı kadar eksiği. Bu ne? Bir sayının 5'e bölünüp 1 eklenmesi. Şimdi paramızın bir fazlasının 5'te 1. Benim param x olsun. Bir fazlası artı 1 bölü 5. Var mı böyle bir şey? Yok burada. Bu dursun. B'ye bakalım. Kalemi değiştirelim. 5 kişiden 5 kişimiz var. Sarı saçlı olmayanlar.
Şimdi 5 kişiden sarı saçlı olmayanlar. O zaman sarı saçlı olmayanları bilmiyorum. Sarı saçlı olmayanlar demek ki başka bir saçlıdır. O zaman 5 kişiden sarı saçlı olmayanları çıkartırım. Geriye kalanlar siyah saçlıdır, kırmızı saçlıdır, mavi saçlıdır. Her neyse. 5 eksi x var mı? Evet var. Ceyhan'a bakıyoruz. Borcum bilmiyorum. X dedim. 5 katı 5x artı 1, bir fazlası. 5x artı 1 var mı? O da var. Onu da geçtik. Ve D'ye bakıyoruz. 5 kişiyle paylaştığım, 5 kişiyle paylaştığıma göre ben paramı x'i ne yapıyorum? 5'e bölüyorum. Kalemlerin, para değil kalemmiş. Kalemlerin bir fazlası. 5 kişiyle paylaştım. Ondan sonra 1 ekledim. O da var. O zaman ne oluyor? Doğru cevap Adana diyoruz. 9. soruya geldik. Her bir sorunun değeri 4 puan olduğu bir sınavda 3 yanlış yapan öğrencinin alacağı puan ifadesine uygun cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sınavda sorular var. Soru sayısını biliyor muyum? Bilmiyorum. Soru sayımız o zaman bizim x olsun. Şimdi ben bu sorulardan atıyorum 20 soru var. X 20 olsun. 2 tane yanlış yaparsam kaç doğrum kalır? 18 tane. Yani soru sayısından 2 tane çıkartıyoruz. Yani soru sayısından yanlışları çıkartıyoruz. Biz soru sayısını x demiştik. Kaç tane yanlış yapmış? 3 tane. 3 yanlış çıkartırsam geriye kalanlarım benim doğrudur. Her doğru kaç puanmış? 4 puanmış. O zaman bunu ne yapacağım? 4 ile çarpacağım. 4 çarpı x eksi 3. Var mı? Ceyhan'da var. Bakın böyle soru sayı, test sorularında soru sayım x olsun. Yanlışları çıkartırsam doğrular kalır. Doğruları çıkartırsam yanlış kalır. Biz yanlışları çıkarttık çünkü doğrulara puan vereceğiz. Doğruların puanını biliyoruz. O 4 ile çarpacağımız için bu şekilde bir denklem kurduk. 10. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şuradan kalemin rengini değiştirelim. Bakıyorum 1, 2, 3 tane x nedir? 3x'tir. Doğru. X artı 3 bölü 2. Biz bunları nasıl yazabiliyorduk? Şunu şöyle göstermiştim. Paydaları aynı olacak şekilde ayırabiliriz. Bu da zaten öyle yapmış. Doğru. 5n bölü 3. Bu nedir? 5 çarpı n bölü 3 şeklinde yazabilirim. Ya da 5 bölü 3 çarpı n de yazabilirim. Çünkü niye? Yukarısıyla yukarısı çarpılır, aşağısıyla aşağısı çarpılır. Bunun altında gizli 1 vardır. Bu da doğru. Buna geldiğimiz zaman bu ne olacak? 4 bölü 3 eksi x bölü 3 olacak. Ama bu artı demiş. Dolayısıyla bu nedir? Yanlıştır diyoruz. Evet. Arkadaşlar geliyor. Kaçıncı şifremiz? Beşinci şifremiz. Beşinci şifre dangerous. Bunu da bana Türkçesini gönderiyorsunuz 5. şifre olarak. Dangerous. Bunlar sizin İngilizce sınavında çıkabilecek kelimeler, İngilizce sınavında çıkabilecek ifadeler. O yüzden aynı zamanda İngilizce'de çalışmış oluyorsunuz.
Evet. 11. Aşağıdaki cebirsel ifade çiftlerinden hangisi benzer terim değildir? Benzer terim iki şartımız vardı. Yani X ise X, Y ise Y, A ise A olacak ama kuvvetleri de aynı olacak. Şimdi bakıyorum X, X, evet. Hiç katsayıları ilgilendirmez. Katsayısı kaç olduğu önemli değil. A ile B, bunun hiçbir tarafı birbirine benzemiyor. A başka, B başka. Bu zaten net ortada. Y, Y. Bakın burada 9 katını almış, burada 9'a bölmüş. O bizi ilgilendirmez. Y'ler aynı mı? Aynı. Tamam. Z, eksi 3Z. Z'ler aynı mı? Aynı. O zaman bu da benzerdir. Benzer olmayan kimdir? Bursa'dır. 12. İfadesinin terim sayısı kaçtır? Terim sayısı neydi? Tren vagonları gibi. Artı ve eksiyle ayrılacak. Eksinin bu tarafında bu var. Burada bu var. Burada bu var. Kaç tane terim var? 3 tane terim var deriz. 13'e geldik. Yukarıda verilen açıyı aşağıdaki verilenlerden hangisi gibi okunmaz? Ne dedik? Yoldan gidiyoruz. Köşemiz hep orta kalacak. A, B, C. Var mı? Var. Tersinden git. C, B, A. O da var burada. Köşenin sadece ismini söyleyebiliriz. B açısı. O da var. B'de neymiş? B, A, C. B'den başlarsam A'ya gittim. C'ye gidemem ki. Burada yol yok. O zaman ne olacak? Yanlış olan Bursa'dır diyeceğiz. 14. 40 dakikada 1200 metre yol yürüyen Ali'nin yürüdüğü yolun geçen süreye oranı. Şimdi burada şunu eğer dikkat ederseniz yanlış yapmazsınız. Kimin kime oranı? Yürüdüğü yol. Yürüdüğü yol biz neyle ölçeriz? Uzunluk ölçüsü değil mi? Yani uzunluk ölçüsü burada ne var? Metre var. <clears throat> Metre şuraya yazıyorum. Metre ile ölçeriz. Bölü geçen süre. Süre nedir? Saattir, dakikadır, işte saniyedir. Ama bize burada ne demiş? Dakika demiş. O zaman dakika diyorum. Tamam. Yürüdüğü yol zaten söylemiş. Ne olacak? 1200 metre. 1200 metre bölü geçen süre 40 dakika. İşte bizden bunu istiyor. Şurayı tam doğru yazarsanız gerisi kendiliğinden böyle geliyor. 1240'a böldüğün zaman ne yapar? 30 çıkar. Sadeleştirip de yapabilirsin. Sıfırlar gitti. 120'yi 4'e böldüğün zaman 30 yapar. 30 metre bölü dakika. Bunu da yan yana nasıl yazarız? 30 metre bölü dakika şeklinde yazarız. Cevap ne oluyor? Adana oluyor. 15'e geçtik. Diyor ki bize kare çarpı 100 248. Yani kare ile 100 çarpmış 248 yapmış. Basit sayılardan gidin. Mesela ben 2 çarpı 100 eşittir 200 deseydim. Şurayı bilmiyorum. Burayı bulmak için ne yapardım? Burayı bulmak için ne yapardım? 200'ü 100'e bölerdim. Demek ki kareyi bulmak için 248'i 100'e böleceğim. Şurada bölelim. 248 bölü 100. Kısa yoldan bölüm. Ne dedik? Burada her zaman bir gizli virgül vardır. Bakın şurada gizli virgül vardır. Sayım küçülecek bölme. 2 tane sola gidecek. 1, 2 tane gitti. Ne oldu karemiz? Eşittir 2,48. Bu burada dursun.
Buraya geldim. Yine sayıları basitleştir. Mesela sana deseydi ki işte 15 bölü 3 eşittir 5. Tamam mı? Kendiniz bir sayı uydurabilirsiniz. Bana burayı saklamış. 3'ü bulmak için 15 ile 5'i ne yaparım? Bölerim. Demek ki bunu buna böleceğim. 124 bölü 1,24. Hocam ben bunu burada nasıl böleceğim diye düşünüyorsunuz şimdi. Bakın burada bunu virgülden kurtaralım. Bir saniye. Evet, yanlış yere bastık. Burada gitti yazdıklarımız. Şimdi şuradan bunu kaç bulmuştuk? Kare şuraya yazalım. Kare demiştik. 2,48. Şimdi daireye bulacağız. Burada şöyle dedik en son. 15 örneğini verdik. 15 bölü 3 eşittir 5 örneğini vermiştik yanlış hatırlamıyorsam. 3'ü bulmak için ne yaparız? Bunu buna böleriz. Hocam bunu nasıl böleceğiz? 124 bölü 1,24. Ne demiştik burada? Aslında burada direkt görünüyor da. Çünkü ne olmuş? Bakın buradaki virgül 1, 2 tane sola gitmiş. Şurada bakın. Normalde buymuş. Virgülümüz 2 tane sola gitmiş. 2 tane sola gitmesi için ben bunu 100'le bölerim. Ama işlemle de görelim. Bunu ne yapıyoruz? Virgülden kurtarmak için buraya 100 asker gönderiyorum. 100 asker gönderirsem aşağıya, yukarıya da göndermem lazım. Yukarısı ne olur? 124'ün yanına 2 tane 0 geldi. Bölü aşağıyı kurtardık virgülden 124 oldu. Şimdi bölebilirsin. 124 ile 124 bir kere çıkarttık. 0, 0, 0. Şu 0 aşağı düştü. Yukarıdan geldiği için soruyoruz. 0'da 124 yok. Buraya bir 0 attık. Bu da yukarıdan geldi. Bunda da yok. 0 attık. Cevap ne oldu? Yine 100 çıktı. Yani bizim dairemiz neymiş? 100'müş. İki şekilde yapabilirsiniz. Uzun şeklinde gönderdim. Ama burada şu virgülün sayı aynı. Virgül kaymış. Oradan da anlayabilirsiniz. Ama bizden ne istiyor? Bu ikisinin toplamını istiyor. 100 artı 2,48 nedir? 100 artı. Burada gizli virgül vardır. 2'yi buraya yazarım. Virgül 48. Toplama çıkarma yaparken virgüller aynı hizaya gelecek dedik. 8, 4, 2, 0, 2. Bunu kafadan da yapabilirsiniz zaten. 100 ile 2,48 topladığımız zaman 102,48 yapar. Cevap Bursa'dır deriz. Evet. 16. soru. İşleminin tahmini sonucu nedir diyor. 45'e bu nedir? Bunları ben size dedim ki kesirli ifade olarak yazın. 45 bölü 100 çarpı bu nedir? 48 bölü 100. Bölmeyi ne yapıyorduk? İkinci ters çeviriyorduk. 100 bölü 48 şeklinde. Yani şu nedir aslında? 48 bölü 100'dür. Bölmeyi ters çevirdiğim için ters çevirdim. Şu yüzler gitti.
Bu 45 bölü 100 değil. Pardon, özür dilerim. Şurası 45. Bunun sadece 45 bölü 1 çarpı 100 bölü 48. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu çarpıyoruz. 45 ile 100 çarptığım zaman ne yapar? 4500 bölü 48. Burada bunu bölelim. Bunu böldüğün zaman şöyle bir değer çıkar. Burada zaman kaybetmek istemiyorum. 92, 93 küsür bir şey çıkması lazım. 93 küsür gibi bir sayı çıkıyor. Ama bizden tahmini sonuç dediği için yuvarlıyoruz. 93 ne olacak 93? 90'a düşer. Çünkü 5'i geçmiyor. 95 olsaydı 100'e yuvarlardık. 95'in altında olduğu için ne yapıyoruz? 90 diyoruz arkadaşlar. Geldik 17. soru. 10 katlı bir apartmanın yüksekliği 46,4 metredir. Apartman girişi yerden 2,4 metre yükseklikte olduğuna göre apartmandaki her katın yüksekliği kaç metredir? Hemen burada şöyle çizebilirsiniz de. 10 tane kat diye çizebilirsiniz de. Ama çizmeden de yapabilirsiniz. Şimdi yerden yüksekliği şurası yer olsun. Yani şurası neymiş? 2,4'müş. Burası neymiş? 46,4'müş. O zaman şurayı şuradan bir kesip çıkartalım. Çıkarma yaparken ne yapıyorduk? 46,4'ten virgüller aynı hizaya gelecek. 2,4'ü çıkartıyorum. Ne kaldı? 44,0. Yani şu 10 kat aslında neymiş? 44 metreymiş. Bize bir katın yüksekliğini soruyor. O zaman ne yaparım? 44'ü 10'a bölerim. Kısa yoldan bölelim. Burada gizli virgülümüz vardı. Bir sıfır sildim. Virgülüm ortaya geldi. 4,4. Var mı şıklarda? Adana diyoruz. 18'e geldik. Ve 6. son şifremizi de burada veriyorum. 6. şifre. Bunun bana İngilizcesini yazıyorsunuz. 2005 sayısının İngilizcesi. 2005. Tamam mı? 2005. Bunun İngilizcesini yazarak bana gönderiyorsunuz. 18. 2001 yılı verilen, önce soruyu okuyalım. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri iki veri grubuna yönelik araştırma sorularına örnektir? Bakın burası çok önemli. Neresi önemli? İki tane veri grubuna yönelik olacak. Şimdi bunların hepsi araştırma sorusuymuş ama veri grubu bizim için burada aradığımız. Birinciye bakıyoruz. 2001 yılı verilerine göre ülkemizde nüfus artışı gösteren şehirler hangileridir? Tamam, nüfusu artan şehirler ama kaç tane artmış? İşte İstanbul, Ankara, İzmir, Muğla, Artvin, Adana, Trabzon, yani 3 tane mi, 5 tane mi, bir tane mi artmış? 2 tane değil. Ben o yüzden buna bir şey diyemem şu anda.
2. Malatya'da 2021 Mart ve Nisan aylarında gerçekleşen yağış miktarları. Bak Mart ve Nisan. İki tane veri grubu var. Öbür aylar yok. O zaman bu benim işime yarar. 3. Okulumuzdaki 8. sınıf ve 12. sınıf öğrencilerin gelecekte seçmek istedikleri meslek grupları. Bir araştırma yapmışlar. Sadece kimler yapmışlar? 8 ve 12'lerde yapmışlar. Bu da iki tane grup. O zaman bu da benim işime gelir. Diğeri gelmez. 2 ve 3 hangi şıkta var? Ceyhan'da var deriz. Bunları geriye alıp izleyebilirsiniz. Durdurup izleyebilirsiniz. Ben hızlı geçiyorum. 19. Yukarıdaki tabloda Malatya iline ait sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre 3 günlük hava sıcaklık ortalaması. Aritmatik ortalamayı bulacağız. Ne yapacağız? 3'ünü topluyoruz. 13, 18 daha ne yapar? 8, 3 daha 11, 31 yaptı. 20 daha ne yaptı? 51. 3'ünü topladık 51. 3 tane günüm olduğu için ne yapıyorum ben bunu? 3'e bölüyorum. 51'de 3'ü böldüğüm zaman 17 çıkar. Yani her bir günün ortalama 17 tane düşer. Cevap Bursa. Ya bu ortalamaların toplamı hepsinin toplamıyla aynı olacak. Böyle bir kontrol de yapabilirsiniz yani. Son sorumuza geldik. 5 kişinin yaşları toplamı 60'tır. Şimdi 5 kişimiz var. Bunların yaşları toplamı 60'mış. Eşittir 60. Şimdi buraya yaşları toplamı 24 olan iki arkadaş, iki kişi daha geliyor. Bu iki kişi de yanlarını şuraya getirelim. İki kişi daha geldi. Ne oldu bunların? Yaş ortalaması artacak değil mi? Bakın burası kaç? Bunların toplamı 24'tü. Bunlarınki kaçtı? 60'tı. O zaman bunların toplamı aslında artık ne olacak? 60 değil 84 olacak. 84. Kaç kişi oldu peki? 5, 2 daha 7 kişi. 84 toplam 7 kişi oldu. Neyi soruyor bize? Katılınca grubun yaş ortalaması. 84 yaş toplamı. Grup 7 kişi. Yaş ortalaması ne yaparız? 84'ü 7'ye bölersem ne yapar? 8 7 bir kere, 14 7 2 defa. Cevap 12 olur. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bunu da bitirmiş olduk. Şimdiden hepinize sınavda başarılar diliyorum. Eğer bu soruları gerçekten yaparsanız inşallah sınavda herkes 85 ve üzeri not alır. Ki herkesten böyle bir not bekliyorum. Bu soruları bakın, durdurun, inceleyin. Kafanıza takılan bir şey olursa da WhatsApp'tan 7/24 sorabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyorum. Herkese tekrar başarılar diliyorum. Şifreleri de sınavdan önce mutlaka bekliyorum. Görüşmek üzere.